Ve sevgili yay burcu, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar, bakalım bu hafta gökyüzü sizin için neler söylüyor? üç Mart haftasını konuşacağız. Bu haftaya bir retro ile başlıyoruz. Venüs'ün retrosuyla. Evet sevgili akrepler, duygularınız, hisleriniz, geçmişten gelen bir takım aşk hikayeleri bu hafta tekrar gündeme gelebilir. Özellikle de geçmişte çok kısa süreli yaşadığınız ilişkiler varsa, hani aramızda bir çekim oldu, bir şeyler yaşadık ama devamını getiremedik ve tamamlayamadık dediğin bazı şeyler yaşadıysan bu kişiyle tekrar aranda iletişim başlayabilir bu hafta. Fakat e, başlarken, tekrar bir adım atarken gerçekten bir şeylerin değişip değişmediğini tekrar sorgulaman gerekir. Çünkü retroda başlayan bir şey retro bittiğinde tekrar sona erebilir. Ee, bunun olmaması için peki ne yapmak gerekiyor? Bunun olmaması için bir kişi tekrar bize geri geldi. Evet, bizim de ona karşı hislerimiz var. Hala olabileceğini düşünüyoruz. O da öyle düşünüyor. Ama şu ana geri dönmek gerek ee, sevgili yaylar. Bizi kopartan şey neydi? Biz eskiden de böyle güzel başlamıştık ama sonra hangi etken bizi birbirimizden uzaklaştırdı? Neden bunca zaman görüşmedik? Neden bunları çok güzel hissederken sonra bir anda kesildi bizim aramızdaki süreç? Bunu çok dikkatli bir şekilde düşünmek ve gerekiyorsa orayı onarmak gerekiyor sevgili arkadaşlar. Ancak orayı onardığımız takdirde retroda gelen kişi hayatımızdan bırakın tekrar çıkmayı, belki çok daha güçlü, çok daha kuvvetli bir enerjiyle e, bir daha başlamamıza da sebep olur. Yani o çok e, sık bilinen şeyi unutalım. Aman canım retroda geldi, nasıl olsa gidecek demeyelim. O kişi geldi ama biz, bizim amacımız onunla aa canım cicim yapıp tekrar kaldığımız yerden devam etmek değil, sorgulamak ve orada yanlış olan şeyi düzeltmek. Bunu yaptığımız takdirde çok daha güzel bir ilişkimiz olabilir sevgili yay burçları. Aşk hayatında bir belirsizlik veya kararsızlık içerisinde bu hafta kendini hissedebilirsin. Ee, sanki iki kişi arasında kalmak ya da hayatındaki kişiye karşı ne hissettiğini bilememek, biraz aklının karışması, e, veya duygularını tam olarak tanımlayamamak. Ya ben aslında aşktan ne bekliyorum, ne istiyorum? Bu konu e, aklında bayağı bir yer tutabilir ve bir belirsizlik hissedebilirsin. Ama burada önemli olan şey zaten sular bir noktada durulacak. Mümkün olduğunca hislerimizi tanımlamaya çalışalım. Böylece kendimizi daha iyi tanıyıp ilişkilerde daha güçlü olabiliriz. Ve flörtlerde bazı iletişim problemleri yaşanabilir. Ee, görüştüğünüz kişilerde hani kimse tam olarak ne istediğini bilmiyor gibi, hani beni arıyor ama niye arıyor, e, geliyor ama niye geliyor gibi böyle e, ne yapmaya çalıştığını anlayamayacağınız karşı tarafın bazı durumlarla karşılaşabilirsiniz.
Sanatsal veya yaratıcı projeleriniz varsa bunlarla ilgili e, bazı projelerin duraksadığını, yavaşladığını fark edebilirsiniz. Ama bir taraftan da eskiden duraksamış şeylerin tekrar harekete geçtiğini görebilirsiniz. Belki hatta ümidi kestiğiniz, ya buradan da hiçbir şey çıkmayacak herhalde dediğiniz bir şeyde ciddi anlamda bir fırsat tekrar karşınıza gelebilir. Bir de yaylar bu hafta şöyle hissedecek. Daha önce keyif aldığın şeyler aslında seni pek de tatmin etmeyebilir. Ee, hani ben işte her gün işte şurada şöyle yaparım, böyle kahvemi içerim, şuraya giderim, şuradan keyif alırım. Bu hafta şöyle hissedebilirsin. Ay buradan da çok sıkıldım. Artık buraya gitmek istemiyorum, başka yerlere gitmek istiyorum. Ya da hani çok severek yediğim bir yemek, ya aman artık ben bunu yemek istemiyorum, hiç de güzel değil. Özellikle tatlı şeyler, tatlı seven yaylar, çünkü Venüs tatlıyla alakalı. Çok sevdiğiniz bir şey bir anda hiç sevmediğinizi fark edebilirsiniz. Ya da eskiden uzun süredir yapmadığınız yemekleri yapmak isteyebilirsiniz sevgili yay burçları. Evet ve üç Mart'ta Merkür bu kez e, bu alana giriş yapacak. Evet, sert bir giriş yapacak ve e, yaylar için şöyle söylüyor. Evet, biraz ne istediğimi bilmediğim bir zamandan geçiyorum ama aşk hayatımda çok hızlı. Aşk hayatımda da hani yalnız olan yaylar için söylüyorum. E, gerçekten alternatiflerim çoğalıyor. Birileri yazıyor, ben birilerine yazıyorum. E, heyecanım artıyor. E, tamam ben biriyle, bu kişiyle e, görüşmek istiyorum gibi. Hem de birden fazla insan, birden fazla fırsat böyle karşınıza çıkabilir. Tanımak istediğiniz, e, görüşmek istediğiniz, tabii ben burada aldatmadan bahsetmiyorum. Yalnız olan arkadaşlarım için hani, e, bir sürü fırsatınız çıkabilir. Tanımak için onlarla farklı şekillerde görüşmek isteyebilirsiniz. Böyle de bir e, güzel tarafı var. Veya e, kendi projeni başlatmak istiyorsan aklına fikirler gelebilir. E, kendi işimi yapmak istiyorum, şöyle de bir iş yapmak istiyorum dediğin özellikle yaratıcı fikirlerinin, senin ön planda olduğun bazı şeylerin daha e, aktif olduğunu zihninin ve enerjinin bu noktada fark edebilirsin. Sosyal çevrende çok dikkat çekeceğini, gözlerinde sana döneceğini söylüyor. Hatta biraz fazla iddialı gelebilirsin insanlara. Birazcık da sevgili yaylar, e, şunu söyleyeceksin. Ya ben E, bu hafta gerçekten yaşadığımı hissettim. Hayattan keyif aldığımı hissettim diyebilirsin. Biraz keyif odaklı olacağını da söyleyebilirim. Ve beş Mart Ay Uranüs Algol kavuşumu olacak sabahın erken saatlerinde, e, öğlene doğru İstanbul saatiyle saat on bir gibi sona erecek. Burası önemli. Burada iş hayatına dikkat, sağlığına dikkat, ani kazalara karşı da dikkat. Yani trafikte gidiyorsun, sinirlendin mi? Sakin kal.
Hani iş hayatında biri sana bir şey mi söyledi? Sakinliğini koru. Burası çok önemli olacak. E, iş yerinde ani krizler patlak verebilir. Bir arkadaşınla tartışma ya da beklenmedik bir değişim süreci gündeme gelebilir sevgili yaylar. Çalışma düzeninin bir anda değişmesi, planladığın şeylerin aksaması söz konusu olabilir veya yeni bir sisteme adapte olman gerekebilir. İş yerine gelen yeni bir sistem, e, hani bunu yapıyoruz arkadaşlar bundan sonra diye biraz sana dikte edildiğini fark edip sinirlenebilirsin. Sakin kal, adapte ol çünkü bu sene daha yeni neler duyacağız sevgili yay burçları. E, aman canım eski köye yeni adet getirmeyin, yapıyorduk işte böyle, bu nereden çıktı demeyin. Adapte olun benden söylemesi. Aynı zamanda evcil hayvanı olanlar için de e, bu hafta özellikle beş Mart dikkat etmemiz gerekiyor. Onların da sağlığına. altıncı ev çünkü evcil hayvanları da anlatıyor. Ee, onların da sağlıkları ile ilgili belki kontrol ihtiyaçları var. Bunu da ihmal etmemek gerekiyor. Ve sekiz Mart Ay, Mars ve Sirius dizilimde olacaklar. Ve burası parasal anlamda belki de senin için en büyük fırsatları yakaladığın anlardan birisi yıl içerisinde sevgili Yay burcu. Özellikle de ortaklaşa maddi kaynaklarla ilgili önemli kararlar alabilirsin. Bu bir ortaklı işe başlamak olabilir veya e, iş ortağı olmayı planladığın bir arkadaşınla kafa kafaya verip oturup bir şeyleri konuşmak ve karara bağlamak olabilir. Çünkü Sirius yıldızının şöyle bir etkisi var. Küçük başlayan bir şeyin büyük ve böyle adeta bir kar topu gibi büyüyen sonuçlarının olabileceğini söylüyor. Belki şu anda fikir aşamasında geliştirdiğiniz, düşündüğünüz bir şey ilerleyen süreçlerde size çok daha büyük bir etki olarak, çok daha hayırlı, güzel, büyüyen bir iş olarak da karşınıza gelebilir. Eğer konuşmak istediğiniz bir konu varsa sekiz Mart'ı değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda bu noktada ilişkilerde güç savaşları sekiz Mart'ta yaşanabilir. Hani sanki partnerin, sevdiğin kişi hani sana böyle kendini ispatlamaya çalışır gibi bir tavırlar takınabilir. Ee, burada da bunun üstüne gitmemekte fayda var. Çünkü ne dedim? Küçük bir etki büyüyebilir. O etkiyi büyütmemek adına e, ona söylemek istediklerimizi söylemek ve olumlu tarafından, yani olayı yumuşatmaya çalışmak önemli olacak. Hani o bana şunu dedi, ben de ona bunu dersem iş bir anda kar topu gibi büyüyebilir. sekiz Mart'a o yüzden özellikle dikkat diyorum. Şimdi anlatmış olduklarım on iki burç üzerinden tabii ki genel yorumlar. Astroloji asıl kendini nerede gösteriyor? O detayları, o nokta atışlarını nasıl veriyor? Anın haritasını incelediğimizde, yani sizin o doğum anınıza ait doğum haritanızı incelediğimizde verebiliyor. Ancak biz o zaman çok daha fazla detaylara inebiliyoruz. Ama genel enerjileri anlamak da haftanın enerjisini bilmek açısından faydalı oluyor sevgili yaylar. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek